Ağlar
Ee,
Sepeti aç, sepeti aç buraya. Getir getir getir.
bu ne ya?
Hoppa. Hoppa. Yok otur eyvallah.
Korktu.
Gözüm yaşarıyor.
Sen sen gözüme de sararız. Ne bakıyorsun?
Şaman mı hele bezeş çeşive halay çekiliyor. Halay başı.
Işığı sevi burada.
Neyse hadi son günümüzde göre.
Biraz ya fotoğrafı yemiş. Zane
Gitme gitme yarın Leyla arı yok böyle böyle diye.
Tabii pakışk.
Bunun için sil.
Durma çek anne, ne elinde temizliyor?
Bugün yapın günü. Evde son gün.
Şimdi bağıracak.
Eco. Eco.
Ben biliyorum. Dur dur.
Ben bana bana karşı berf bak hastayım ben.
Ya sana!
Pele ya.
Hala.
Araba tane teker seni.
Ve atma dayak yersin.
Al kızımı tavası ha.
Nasıl korktu?
Burada telefonda vuracak.
Hala bak gel buraya kaldır.
Yürü.
Anam! Şunlara bir şey de.
Kaldırın bunu.
Bak döverim.
Bigire güneş kıyız kısa bigire.
Ne oldu?
Bigir, abi
Yalandan yap yalandan.
Al ki.
bigire. Dur vera nereye?
Bugün sevmeden soyalım son günümüzdü. Ay.
Ha.
Nereye gitti karar ya?
Böyle böyle abi.
Görüyor baba.
Salakın ve. Bize şikandın ha. Kaldırın.
Kızın kafası kırıldı.
Gol atacaktım gol bekle bekle.
Kan gel.
Eli alkışlayın.
Eco Eco dede.
Elim elim.
Eco dede dede.
Alkışlayın.
Başım döndü.
Berfe bir hapishane gittin de kalktı ya. Yapma bak benim saçım yeni boyamış yapmayın.
Ne yapıyorsun kızımı? Ne yaptın sen?
Elif sen çekil.
Kızımı.
Yapma.
Şey götüm kalmış.
Ece.
Gel Ece. Ay.
Ay.
Ha.
Na ayağı bir şey beseydim re.
Ayağım.
Hoca bana ne ket ke.
İsrobu xemle minay min ra gola vo davara Üstemini tara xwara bana min krali baba. Üstemini tara xwara bana min krali fana. Rekamini baran berfa hami dura hamyan gala. Royeki Xoşi dalal bazdım bazdım azevarım hatta. Royeki xoşi dalal bazdım bazdım azevarım hatta. Ali Baba Erfana Ohare gova pır xoşa Ez kurbana rekovama Piremin hunun Ali Baba Ez kurbana.